Şimdi arkadaşlar bir de geçen senenin final sorularına bakacağız. Şöyle buradan da vize konularıyla ilgili olanlardan e, geliyor. Tabii bu tespitler arkadaşlar tamamen benim kendi tecrübelerimle edindiğim şey. Yani illa şeylere bakacağız diye de nasıl söyleyeyim. E, yeni katılan arkadaşların bazı şeyler içine sinmiyor herhalde. Onu da tekrar bir daha belirteyim. Haftaya zaten kendi Anadolu Mobil uygulaması üzerinden e, soruları yapacağız. Onları çözeceğiz. Onlar zaten bizim için e, daha iyi olacak. Anahtar kelimeler, notlar zaten yine gruba atmış arkadaşlar sağ olsun Birgül ve Canan. Neyse herhalde on kişi yeterli olur. Diğer arkadaşlar gelemedi. Hızlanalım çünkü on üç geçiyor. on yedi dakikamız var. Şimdi ne demiş arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi kamu kesimindeki birimlerin gelirin yeniden dağılımını sağlamak için kullanabileceği unsurlar arasında yer almaz? Ben ne demiştim arkadaşlar? Bu ders için sorularda şu arbitrajı görürseniz yer almaz değildir. Soruların cevabı arbitraj ya da senyorajdır arkadaşlar. Bu ders için ama, tamam mı? Şimdi e, gelirin yeniden dağıtılması eğitim, evet devlet okul eğitim sistemine yardımcı olabilir. Sosyal güvenlik harcamaları yapar, adil vergi sistemini oluşturur, transfer harcamaları yapar, sübvansiyonlar oluşturur. Tamam mı? Geçiyorum. Kamu ekonomisinin gelişmekte etkili olan okullarda Mazzola, Pareto ve Barone. Neydi bunlar arkadaşlar? Marjinal faydayı görünce okumayacaktık bu soruyu. Sorunun cevabı neydi? Aha, şarj bitiyor. Neydi arkadaşlar? Ben şunu şarja takayım hemen. Siz de sorunun cevabını yazın. Pizzadan aklımızda kalacaktı. Geçen hafta da çözmüştük. Yok mu artıran? Çok güzel. İtalyan okulu. Tamam, şu anahtar kelimeleri arkadaşlar. Mazzola, pizzadan aklınızda kalsın demiştik. Pareto veya Barone gibi. Bak bu e, finalde çıktı ve yaz okulunda çıktı. Şunda da olması lazım. Bizim e, şu yüz soruluk bir P D F'imiz var. Oradan da depo yapmıştık. Oradan da geliyordu.
Geçiyorum üçüncü soruya arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri kamusal malların, şöyle burada çizebiliyoruz. Kamusal malların devlet tarafından sunulmasının ve bu sunumda devletin rakibi olmamasının yarattığı sorunlar arasında yer alır. Neyi soruyor arkadaşlar? Devletin rakibinin olmamasının yarattığı sorunlar. Bunları da biraz mantıkta yürütebilirsiniz arkadaşlar. Kamusal malların birey, bireylerin bedavacı davranışlarını tetikleyerek etkinsizliğe yol açar. Evet, olumsuz bir şey. Kamusal mallar senyoraj miktarı azaltır. Ne demiştik arkadaşlar? Şunları gördüğünüz zaman onların konuyla alakası yoktur. Çizin gitsin. Tamam mı? Senyoraj, arbitraj vesaire vesaire. Kamusal malların kamusal tekeller tarafından etkinsiz bir biçimde sunulması yüksek maliyetlere ve yüksek fiyatlara yol açabilir. Evet, olumsuz bir şey. O zaman sorumuzun cevabı ne? bir, üç. Yani bu tarz sorularda arkadaşlar neyi arayacağız? Bak, rakibinin olmaması. Yani devletin rakibi yoksa olumsuz bir şey vardır. Şıklardan olumsuz olanı arayın. Tamam mı? Şu senyoraj, arbitraj gördüğünüz zaman onların konuyla dersle alakası yok arkadaşlar. Bilerek yazılıyor. Bu ders için onları gördüğünüz zaman kafadan çizin. Soru tarzı ne olursa olsun, böyle bile olsa çizin geçin. Geçtik dördüncü soruya arkadaşlar. Piyasada satışın gerçekleşmeyeceği mal ya da hizmetin üretim için yapılan yatırım aşağıdakilerden hangisidir? Bak, satış gerçekleşmiyormuş, tamam mı? Mal ya da hizmeti üretimi için yatılan yatırım. Abi satış yapamayacağım, üretim yapıyorum. Bu nasıl bir yatırım? Ölü yatırım. Evet. Ölü yatırım arkadaşlar. Batık, ölü yatırım. Ya baştan kaybedeceğinizi biliyorsunuz yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ölüm yazıyorum. <laughs> Ölü yatırım. Hmm. Türkçe karakter desteklemiyordu. Ölü yatırım. Şunu da kırmızı yapalım. Hmm. Tamam mı arkadaşlar? Yani gerçekleşmeyeceğini bile bile abi bir adam salak olması lazım ki gidip orada üretim yapsın. Yani sonuç yok. Üretim yaptın. Satışını yapamayacaksın. Ne yapacaksın? Batacaksın. Geldik. Olumsuz dışsallıklarla ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Olumsuz dışsallık diyor arkadaşlar. O zaman cevabımızda ne olacak? Olumsuz, zarar verecek bir şeyler arayacağız değil mi?
Şimdi bakalım so- sosyal faydanın artmasına neden olur. Bir kere pozitif olması lazım. Olumsuz diyor bize. Olumsuz diyorsa fayda artmaz, zarar artar. Çizdik gittik. Sosyal maliyetlerin artmasına neden olur. Evet, zarar ederiz. Olumsuz dışsallıkların oluşturan ekonomik faaliyetlerin toplum refahını net azaltmaya neden olur. Evet. Çünkü adamın attığı atık sular ne olacak arkadaşlar? Dereye gidecek. Dereden sizin kuzunuz su içiyorsa ne olacak? Boğulup zehirlenecek, ölecek. Ya da çocuğunuz girse vesaire. O zaman ne diyoruz? iki üç değil mi? Evet, iki üç D şıkkı. Bu dışsallıklar arkadaşlar yani hepsinde geliyor. Yani siz buradan hani ben buraya yıldız koydum. Aa işte aynısı gelmedi. Ama neyi geldi arkadaşlar? Size olumsuz dışsallığı soracak bu adamlar yani. iki iki daha dört. Yani yüzde yüz gelecek. Ya sorunun aynısı çıkmasa da yani sen olumsuz dışsallığı anladıysan geriye bir şey kalmıyor arkadaşlar. Ha işte bu teknik bilgi isteyen bazı sorular var. Mesela bak, Cooper'a göre bir malın bir kişi tarafından kullanılmasının veya paylaşılmasının o malın değerini başkaları için artırması ile aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkar? Şimdi bak burada şöyle bir mantık öğreteceğim ben size. Şimdi ben bir tane malı aldım arkadaşlar. Tamam mı? Kullandım. Tamam mı? Ben bunu kullandım ve paylaşmasının o malın değerini başkaları için artırması. Ee, bak burada ne var arkadaşlar? Şimdi ben malı kullandım. Diyelim e, ne olmuş olsun? Bir tane araba aldım. Tamam mı? Arabayı ben kullanıyorum. Dedim ki bu arabayı e, satsam ne olur? Şimdi bu araba bende olduğu için arkadaşlar ne olacak? Malın değeri artacak. Çünkü onun elde etme şeyi yok. Benim elimde araba. Araba benim. O zaman başkası istediği kadar istese de sahip olamaz. Niye? Çünkü o benim rakibim oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Ya bu
Bakın bir görmüş e, ilkelerden bahsetmiyoruz burada.
hmm, benim mikrofon açıldıydı da. Tamam. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Rakip olma karşıtlığı. Niye? Araba bende çünkü. Benden istiyor arabayı. Vermiyorum kardeşim. Araba benim değil mi? Sen benim arabama göz mü diktin vesaire. Ne yapıyor? O benim rakibim oluyor değil mi? E şurada zaten bunlar arkadaşlar yakalayabileceğiniz şeyler. Bak Cooper'ı gördüğün zaman zaten bunun rakip olma karşıtlığını direkt Mini Cooper'dan Mini Cooper arabasının rakibi, rakipleri çokmuş gibi düşünebilirsiniz. Yani görselleştirme yaparak bilinçaltına atarsanız sınavda Mini Cooper'ın üstünde rakip olma, hayran ol falan yazıyormuş gibi böyle değişik absürt şeylerle kodlarsanız aklınızda rahatlıkla kalır.
Geldik arkadaşlar. Gruptaki birey sayısı çok az olmadıkça veya zorlama ya da benzeri bir özel araç çıkarları için bireylerin harekete geçirmedikçe akılcı ve çıkarcı bireylerin kendi, ha bu şey ya, kolektif eylem mantığı da bu final konusu. Şurada akılcı bireylerin kendi ortak çıkar gruplarına ulaşmak için harekete geçmeyeceği kısım, tamam mı? Harekete geçmeyeceği kısım kolektif eylem mantığı. Bu final konusu arkadaşlar. Geçiyorum. Fazla da detaya girmeyelim. Ee, aşağıdakilerden hangisi H E S'in ortak mallar sınıflandırmasında yer alan komşulukla ilgili e, ortak mallar arasında yer almaz? Komşuyla bakalım şimdi. Sokaklar ortak, hobi bahçeleri ortak, kaldırımlar ortak, site güvenliği ortak, fikri mülkiyet hakları adamın kendine ait abi. Zaten düz mantık. Yani H E S'i de bilmesen, komşuluğu da bilmesen ortak maldan siz bu soruyu arkadaşlar rahatlıkla çözersiniz. Yani sizde şey olsun hani ya işte H E S kimdi, komşuluk neydi, ya bu neydi falan, tedirgin olmayın arkadaşlar. Kendinize güvenin. Bak abi zaten soruya bak, düz mantık yürüt. Sokaklar ortak, hobi bahçeleri ortak, kaldırımlar ortak, güvenlik ortak. Adamın zaten mülkiyet hakkı olması zaten senin on- onun üstünde söz hakkın olamaz ki öyle bir şey. Geçiyorum dokuzuncu soruya. Ne demiş? Bir üretim ya da tüketim faaliyetiyle oluşan e, ve piyasa fiyatlarına yansıyan dışsallığa bak. Tamam bak. Sorunun cevabı içinde var arkadaşlar. Fiyatlarına yansıyorsa orada ne oldu? Ne olur arkadaşlar orada? Ne olabilir? Arbitraj, senyoraj, zaten bunları eliyorduk. Swap, bunu da eledik. Bunu da yeni eklemişler. Optimum, hadi bunu da eledik. Geriye ne kaldı? Parasal dışsallık. Şimdi ben size burada bir şey söyleyeceğim. Hemen onu da ekleyelim arkadaşlar. Tamam mı? Şu parasalı bir şöyle alabilirsek. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şey arkadaşlar, piyasa, fiyat. Fiyatı gördüğünüz zaman, tamam mı? Parasal dışsallık. Fiyat neyle alakalı? Parayla alakalı. Tamam mı? Fiyat para, fiyat para. Bir üretim ya da tüketim faaliyetiyle oluşan ve piyasa fiyatlarına yansıyan dışsallığa parasal dışsallık denir abi. Bitti gitti. Şu ikisini kodladığınız zaman piyasa fiyatı, parasal dışsallık. Tamam mıyız arkadaşlar? Geldik yine bak çok basit bir soru. Aşağıdakilerden hangisi eğitim hizmetinden yararlananların kendileri dışında topluma sağladığı faydalardan biri değildir? İstikrarlı istihdam, evet. Bilinçli bir seçmen olma, evet. Suç oranlarında azalma, evet. Nitelikli hizmet üretimi, evet. Düşük vergi hasılatı. Abi bunu zaten vergi diyor. Vergiyle bunun ne alakası var?
Yani şimdi şöyle düşünün. Abi ben adamı eğittim. Bu final konusu da. Şimdi e, eğitimli, bilinçli bir e, birey üretimde nasıl olur arkadaşlar? İstikrarlı olur. Niye? İşinin ehli adam. Örnek veriyorum usta olmuş. Şimdi bu adam istikrarlı çalışacak. Niye? İşini biliyor. Bilinçli bir seçmen olma. Eğitim seviyesi yüksek. Baktığı zaman hizmet alıp almadığını düşünebiliyor. E, eğitimli kişi arkadaşlar suç işler mi? İşlemez. Ondan sonra adam hizmet, örnek veriyorum turizm sektörünü ele alabiliriz ya da avukatlık, işte mali müşavirlik bizim gelecekteki mesleğimiz. Şimdi ne olacak? Abi ben üniversite mezunu olmuşum. Vergiyi biliyorum, mevzuatı biliyorum, muhasebeyi biliyorum. Ne olacak? Benim ürettiğim hizmet nitelikli olacak. Ama düşük vergi hasılatının konuyla arkadaşlar alakası yok. beş dakikamız kaldı. Birazcık hızlanacağım. Ne demiş on birinci soruda arkadaşlar? Bir tüketicinin kovid on dokuz aşısı yaptırarak diğer tüketicilerin kovid on dokuzdan korunmasına yardımcı olması dışsallık türlerinden hangisine bir örnektir? Şimdi tüketiciden tüketiciye arkadaşlar. Bir kere üreticileri hemen eliyoruz. Bak mantığı iyi kavrayın. Tamam mı? Bize ne soruyorsa oradan gideceğiz. Tamam mı? Bu taktikleri öğrenin arkadaşlar. Şimdi iki tane tüketici var. Üretici olanların hepsini ne yaptık? Direkt eledik abi bak. Üretici, üretici, üretici gitti. Geriye kaldı iki şık. Şimdi aşı yaparak bu adam ne yapıyor? Olumlu mu olumsuz mu? Bir insanın aşı olması, diğerinin Covid'in yayılmasını önlemesi nasıl bir durum? Olumlu değil mi? Çok güzel abi. Bitti gitti işte. Bu kadar basit. Yani işin mantığını kavradığınız zaman arkadaşlar dersler çok kolay. Sadece birazcık bizim ön yargılarımız var. O yüzden yapamıyoruz. Geçiyorum hemen on ikiye. Bilişim teknolojisinde yaşanan hızlı ilerlemeler internetin yaygınlaşması sonucunda ortaya çıkmış ve yaygınlaşmış olan ortak mallara ne ad verilir? Abi şimdi bilişim teknolojisi, internet yaygınlaşmış. Şu anda ben size Zoom'dan ders veriyorum. Bu nasıl bir ortak mal olabilir? Belki şu biraz aklınızı karıştırır. Siber'i geçtim, Sovyet'i geçtim. Arkadaşlar iktisat literatüründe dijital ortak mallar. Şu anda size dijital ortamda ders veriyorum. <laughs> Oradan aklınızda kalsın. Dijital. Geçiyorum on üç. Herhangi bir ekonomik aktörün piyasada oluşan denge fiyatı üzerinde etkisinin bulunmaması tam rekabet piyasasının hangi özelliğini belli eder arkadaşlar? Bunu çıkacak diye çok söylemiştik. Atomiste arkadaşlar. Bu da sevilen bir konu.
Yani çok soruyorlar ama belki gelir ya. Bu yaz okulu muydu, final miydi? Finalde sorduysa yine de içimden geldi. Belki gelir. Atomiste neymiş arkadaşlar? Piyasada oluşan denge fiyatı üzerinde etkisi bulunmuyor. Tam rekabet piyasasının neyidir arkadaşlar? Atomiste olması. Arkadaşlar tekrar belirtiyorum, tamam mı? Tam rekabet piyasası nasıldır arkadaşlar? Atomiste. Niye? Bu da denge fiyatı üzerinde etkileri yok. Yani fiyat belir belir L Y M M. Tamam mı? Fiyat belirleyememeden dolayı. Bu da atomi site. Atom site. Geçiyoruz on dört. Yukarıdakilerden hangileri tekel piyasasına giriş önündeki engeller arasında yer alır? Bak, tekel piyasasına girişte ham maddelerin kontrolü kimdedir arkadaşlar? Tekellerin elinde. Patent uygulaması. Adam patent aldıysa zaten tekel piyasaya sen hiç giremezsin. Ölçek ekonomileri hepsi var arkadaşlar. O zaman ne oluyor? Sorumuzun cevabı bir, iki, üç. Ya bu piyasa yapısını artık arkadaşlar iyi kötü bilin. Tekelci rekabetli, işte monopollü vesaire gibi. Geleneksel kamu ekonomi yaklaşımına göre yukarıdakilerden hangileri piyasa başarısızlıklarına yol açan doğal nedenler arasında yer alır? Şimdi piyasa başarısızlığı dediği zaman aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Yani olumsuz şeyler. Dışsallıklar var mı? Evet. Çapraz sübvansiyon. Abi sübvansiyon ol-, olumlu bir şey zaten. Bunu ele gitsin. Tamam mı? Sübvansiyon görürseniz sübvansiyon olumlu bir şey arkadaşlar. O başarısızlığa değil, olumlu sonuçlara sebep olur. Doğal tekellerin olması olumsuz bir durum. O zaman ne yaptık abi? Doğal tekel, dışsallık. Sorumuzun cevabı ne olmuş oldu arkadaşlar? bir, üç. O da ne oluyor? D değil mi? Geçtik on altıncı soruya. Fiyat tavanı regülasyonu ve getiri oranı regülasyonu birlikte uygulandı. Regülasyon yöntemine bu bilgi sorusu arkadaşlar. Ama mantık yürütün, karma. Bak bir tane fiyat var. Tamam mı? Birazcık da bu işlerin soru çözme mantığını da kavrayın. Fiyat tavanı varmış. Bir de getiri oranı varmış. İki tane ikisi birlikte uygulanırsa ne olur? Karma regülasyon yöntemi olur abi. Ne olacak? Bir firmanın ürettiği ürünlerin gerçekleştirilen talebe ne ad verilir? Bakın. Bu, bu sorulara da arkadaşlar çok düşenler oluyor. Bak. Bir firmanın ürettiği ürünlere gerçekleştirilen talebe ne ad verilir?
Var mı bunu bilen? Sağ, sağ eliyle sol kulağını tutmuş arkadaşlar. Burada şöyle bakın firma diyor ya. Bak ben size anahtar kelime vereceğim burada. Bu işin mantığı bu. Kim? Firma. Abi ele gitsin hepsini. Aa, firma buradaymış. Tamam mı? Burada direkt eleme sorusu bunlar arkadaşlar. Yani şimdi örnek veriyorum. Ben şu anda size hizmet sunuyorum değil mi? Ben bir firmaymışım. Farzı misal veriyorum. Siz dersi kimden alıyorsunuz? Benden. Talebiniz kime? Bana. Yani benim firmama. Bu da ne oluyor? Firma talebi oluyor arkadaşlar. Hemen şu son iki soruyu da hızlıca geçelim. Süremiz bitti. Fiyat tavanı regülasyonu ilk kez aşağıdaki hangi ülkelerden uygulanmıştır? Fiyat tavanı arkadaşlar İngiltere'de uygulanmıştır. Doğal tekelin piyasada uygulayacağı fiyat ya da satış sonrasında elde edeceği gelirin devlet tarafından belirlendiği fiyat düzenleme yöntemine ne ad verilir? Satış sonrası elde edecek geliri kim belirliyormuş arkadaşlar? Devlet. O zaman ne oluyor bizim sorumuzun cevabı? Fiyat ve gelir tavanı yöntemi. Geçtik yirmi. Yukarıdakilerden hangileri özelleştirmenin ideolojik ve siyasi amaçları arasında yer alır? İdeolojik ve siyasi dediği için arkadaşlar verimlilikte siyasetin bir alakası var mı? Yok. Demokrasi var mı? Siyaset? Evet. Sendikalar kamu üzerindeki baskılarını hafifletmek? Evet. iki üç dedik ve son sorumuzu da çözmüş olduk arkadaşlar. Haftaya da e, şey yapan olursa e, şu Anadolu Mobil'den arkadaşlar soru hazırlayalım. Bu konuda e, eski arkadaşlardan varsa e, Sümeyra ya da Birgül yapabilirseniz siz. Gerçi ikiniz de ofiste çalışıyorsunuz. İşiniz zor. Ya var var da final soruları var ya. Bize kitap arkası soruları bir de şey lazım. Ee, dur şu kaydı bir durdurayım ben ya.